Yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yüz temizleme sütü hazırlayacağız. Bu yüz temizleme sütü ayrıca makyaj temizlemede de kullanabilirsiniz. Cilt bakımı için de kullanabilirsiniz. Cildi arındırmak için, canlandırmak için de kullanabilirsiniz. Malzemelerimiz ise bir çay bardağı kadar süt. Siz bu malzemeleri ikiye katlayarak da yapabilirsiniz. Fakat içinde katkı maddesi olmadığı için erken bozulur diye düşünüyorum. dört beş gün kadar kullanabilirsiniz. Onun için az yaparsanız ziyan olmamış oluyor. Şöyle iki çorba kaşığı da pirinç ekliyorsunuz. Şunlar her iki malzemeyi üç beş dakika kadar haşlayacağız. Sonra süzeceğiz. iki üç dakika kadar haşladığım pirinçli sütü soğuttum. Süzüyorum. Koyu olduğunu düşünüyorsanız birkaç kaşık süt ekleyebilirsiniz. Şöyle. Şu pirinci atmayın. Onunla birazdan tekrar diğer kanalım için maske yapacağım. O maskeyi de size göstereceğim nasıl yapacağımızı. Yüz temizleme sütümüzün içerisine bir tatlı kaşığı kadar iyi kalitede zeytinyağı ekliyorsunuz. Zeytinyağı da bildiğiniz gibi cildi onarır, besler, yaşlanmayı geciktirir. Ayrıca makyajı çok iyi temizler, cildi arındırır. Cilde bir yumuşaklık, bir berraklık verir. Daha sonra isterseniz bir çay kaşığı kadar e, lavanta yağı, limon, ben limon yağı kullanacağım çünkü kendi evde yaptığım limon yağım vardı. Güzel aroma versin diye, daha zenginleşsin diye, C vitamini açısından çok zengin olduğu için ben limon yağı kullanacağım. Siz lavanta yağı veya nane yağı da kullanabilirsiniz. Aslında limon, lavanta ve nane yağı e, güzel koksun diye kullanıyorsunuz. Ayrıca cildinize ekstra bakım yapacaktır. Bütün malzemeyi güzelce karıştırıyorsunuz. Şöyle. Daha sonra elinizde olan, isterseniz bir kavanoz, benim elimde bir tane jel, cilt temizleme jelimin bittiği bir şişem, pompalı bir şişem vardı. Ben buna koyacağım bugün. Siz istediğiniz cam kavanoza da koyabilirsiniz. Kendimiz evde yaptığımız doğal yüz temizleme sütümüz hazır. Bunu nasıl kullanıyoruz? Bunu e, cildinizi nemlendirmek için, yüzünüzdeki makyajı akşam eve döndükte, işten eve döndükten sonra cildinizi arındırmak için, hatta e, Göz makyajınızı bile bununla çok kolay çıkarabilirsiniz. Tek yapmanız gereken çalkaladıktan sonra, yani çalkaladıktan sonra kullanmanız. Çünkü iç, e, yağları üstte kalıyor. Sütü altta kalıyor. E, çalkaladıktan sonra pamuğunuza dökün. Şöyle cildinizi temizleyin. Eğer ki hemen yıkamak istemiyorsanız böyle yarım saat, bir saat kadar cildinizde beklemesine izin verin. Hem cildi çok güzel arındırır, nemlendirir, onarır. E, ayrıca makyajı temizler. Cilde pirinç, içinde pirinç olduğu için cilt rengini de çok güzel açıyor. Şöyle bakın. Bunu dört beş gün boyunca serin ve karanlık bir yerde saklayın. beş gün sonra tekrar tazeleyin. Kanalıma abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.